Sayın izleyiciler, Araştırmacı Gazetesi Süleyman Duran Türkiye'de örnek yapılan hizmetlerle ilgili bugün de Erzurum İspir ilçesi İncesu Mahallesi Muhtarımız Feyruz Özçelik ile röportaj yapacağız. Hizmet yapılan noktada çok güzel bir de yapılmış burada. Dere ıslahı yapılmış. Evet Feyruz Muhtarım, siz mi yaptırdınız bu hizmeti efendim?
Benden evvel dilekçesi vardı. İnşaat şeyinde ben vardım bizzat.
Evet Uğur Bey, iyi bir şekilde gösterelim. Güzel görüyorsunuz, tam mahalleye diyorsunuz, köyün ortasından geçiyor sayın izleyiciler. Haziran'ın bugün ortasına ulaştık neredeyse. Doğru mu efendim? Gördüğünüz gibi bayağı bir ne var? Su akıyor. Kış aylarında bu daha fazla akıyordu değil mi efendim?
Bahar
Daha fazla akıyordu. Yani hizmet isteyen vatandaş ne yapıyor? Hizmeti alıyor.
Ya bu su, buraya kadar su sağdan soldan kesilmiş değil.
Orman ve su kesilmiş, evet. Arazilere kesildi şu anda.
He he.
Arazilere sulama suyu yapılıyor sayın izleyiciler. Orman ve Su İşleri Bakanımız Veysel Eroğlu'na çok teşekkür ediyoruz. İşte gördüğünüz gibi ne yapıyor? Devlet su işlerimiz vatandaşa her zaman ne yapıyor? Hizmet yapıyor.
Ver. Allah razı olsun.
Bakanımıza da çok teşekkür ediyoruz.
Ha.
Başbakanımız Binali Yıldırım'a da teşekkür ediyoruz.
Ediyoruz.
Vatandaşlarımıza istek ve önerileri işte ne yapıyor?
Doğru çalışanlar.
İlgili bakanlarımız hizmet yapıyor.
Allah rızası için.
Allah razı olsun diyoruz.
Doğru çalışan ne?
Amin.
Amin.